Spora gidiyoruz. Ve evet, spora giderken makyaj yapılır mı? Makyaj her zaman yapılır hayatım. <laughs> Şimdi beni bilen bilir arkadaşlar. Ben normalde spordan nefret eden bir insandım. Ta ki 3 ay öncesine kadar. 3 ay öncesine kadar gidiyordum. Asla devamı gelmiyordu. Pes ediyordum. Şimdi de spor salonundan çıkasım gelmiyor. O kadar söylüyorum. Aman aman aman, nazar değmesin. Abim en son dedi ki Pınar gerçekten sana helal olsun. Yani senden bu performansı beklemiyordum. Yani sen birkaç kere gidersin bırakırsın falan zannediyordum dedi. Herkesi şaşırtıyorum. Ama bence bu şöyle bir şey. Kendini seviyorsan, kendine değer veriyorsan kendin için bir şeyler yapman gerekiyor. Bazı şeylerden fedakarlık vereceksin. Zamanından fedakarlık. Ben mesela sabah akşam dinlemeden. Şimdi saat sabahın 8'i. Yüzüm gözüm şiş görüyorsunuz. Yeni uyanmışım. Kahvemi içip spora gideceğim. Haftada 3 gün gidiyorum. Birer saat, 1,5 saat, 2 saat neyse artık ne kadar içimden geliyorsa sporumu yapıyorum. Ve oradan mutlu bir şekilde ayrılıyorum. Şu anda spora başlamak isteyip de başlayamayan birisi varsa bu videoda gerçekten öncelik etsin. Hemen kalk aşkım yerinden ve spora yazıl ya da yazılıp gitmiyorsan bile kesinlikle git. Çünkü o günlük enerjini bence oradan alıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Kendin için yapacağın en güzel yatırımlardan bir tanesi. Ben mesela 3 ayda o kadar kendimde değişim gördüm ki ve bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Yazın bırakırım ya, yaza kadar yapayım, yazın fiziğim güzelleşsin bırakırım diyordum. Bırakamıyorum. Bağımlılık oldu. Evet, makyajım bitti. Saçımı hemen açayım. Minik saçlar öne gelmesin diye bu tacımı taktım. Yanına da gene toka aldım da ne olur ne olmaz. Kombine geçelim. Arkadaşlar spora başladıktan sonra o kadar çok takımlar, taytlar aldım ki hangisini giyeceğim konusunda şu an kararsızım. Bence bu spora başlayanlarda bir hastalık oluyor. Başladığın an gidip böyle bir şeyler alasın geliyor. Şimdi karar aşamasındayım. Evet. Böyle tatlı bir takımım var. Bunu giydim. Ayakkabı olarak her zaman en rahatını tercih ederim. O yüzden bunları giyiyorum. Spor sonrası yedek kıyafetlerimi de koydum. Eldivenlerim. Susuz asla olmaz. Üzerime bir de hırka alayım da. Evet. Hırkamı da giydim. Hadi bakalım spora. <laughs> Hadi bakalım spora. Artık spora gitmek için hazırım. Öptüm. Bay bay.